Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, yine bugün mantar arkadaşım Cahit kardeşimle Çam Melkisi avına geldik. Sepetimiz boş şu anda ama yakında dolduracağız. Bakalım bizlere neler denk gelecek. Bizlere kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Dostlar, tekrardan videoma hoş geldiniz. Geçen gün Çan'da çektiğimiz videonun <laughs> dayının elinde gördüğümüz aparatı hemen edindik. Cahit kardeşimiz sağ olsun hemen edinmiş.
Boya fırçası.
Şöyle birkaç tane hemen mantar bulduk. Heyecanla short videosu çektik. Onları da göstereyim sizlere. Bu pırnal melkisi, sıraca mantarı dedikleri. Bunlar da çam melkileri. Şöyle bir sıra yakaladık Cahit'le. Onların hasatını yapacağız şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kez Cahit'ciğim, çok güzel mantarlar. Oo, küflenmeye bile başlamış. Ayıklarız onu Cahit. Koy at sepete. Sonrasında ayıklarız. Şöyle dostlarımız görsün. Güzel bir sıra yakaladık böyle yukarı doğru. Bizim buralarda artık mantar oldu dostlar, gördüğünüz üzere. Bayağı bir yağmurlar da düşmeye başladı çok şükür. Bizler geçen gün çok keyifli bir video çektik. Ali Usta'nın olduğu videoyu. Onun linkini de bırakacağım. Onu izlerseniz bol isyanlı. Ali Usta bugün aramızda değil. Çünkü kendisi eşiyle birlikte mantara gitti. Bizler de Cahit'le birlikte geldik. Bakalım şuradakini de ezmeden Cahit, ayağının dibinde de var bir tane.
Gördüm abi, gördüm.
Gördün mü? Onu da keselim. Meramız bu dostlar. Bizler buldukça bildiğiniz üzere sizlere göstermeye devam edeceğiz. Böyle nemli yerlerde oluyor. Çamlıkların dibinde. Böyle pırnallık da olduğu için pırnal melkisi de denk gelebilir. Bakalım karışık bir av olacak bizler için.
Çek abi sepeti, daha 10 dakika olmadı.
Bak daha 5 dakika oldu gireli. Sepetimizin durumu bu. Bizlere rast gelsin. Sizlere iyi seyirler dostlar.